Arkadaşlar uçak yapacağız. Şimdi size güzel bir uçak yapacağım. Lütfen videomu beğenin. Öbür tarafı da aynı şekilde. Ben birazcık kötü yaptım da siz lütfen güzel yapın. Yani ve lütfen beğenin ve abone olun. Gözüm gördüm. Nasıl yaptığınız fark etmiyor bu mektup şeklinde. Ben hızlı yaptım.
Arkadaşlar
Sonra buradaki yeri böyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar bunu çok hızlı atmayın, güzel uçması için. Daha bitmedi. Şöyle yapın. Uçağımız hazır gördüğünüz gibi. Uçuz ama yine çok güzel uçuyor. Görüşürüz.